2011 model Renault Fluence Extreme paket aracımıza orijinal şekilde cruise kontrol hız sabitleme uygulaması yaptık arkadaşlar. Komple direksiyonumuzu değiştirdik. Şöyle gayet güzel oldu direksiyonumuz. Aracın rengine uygun aracımız bu şekilde. Testini yapalım. Sağdaki tuştan kapatıp açabiliyoruz orijinal şekilde. Şöyle hız sabitlememiz. Hız limitörünü de gösterelim. O da gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Testini yapmayacağım. Daha önceki videolarımızda uygulaması var. Gayet güzel bir uygulama oldu. Ayrıca bu araçta bulunan tüm gizli özellikleri de açtık. Birkaçını gösterelim size. Aracımıza frene basmadan aracımız çalışıyordu artık. Frene basmadan çalışmayacak arkadaşlar. Şöyle gösterelim size. Çalışmıyor görüyorsunuz. Frene basalım. Aracımız frenle çalışıyor artık. Ondan sonra kadran aydınlatmasını yaptık. Alarm, kumandadan bagaj açma, cam kapama vesaire. Bu araçtaki tüm gizli özellikleri açtık. Gizli özellikleri tek tek göstermeyeceğim. Sayfamızda uygulaması var. Bu araçta açılabilecek gizli özelliklerin detaylarını ekteki broşürden uygulamasına sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun.